Selam herkese, merhabalar Burçmanya'nın değerli Akrep Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir ve inşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlere Akrep burcu 17-23 Temmuz 2023 haftasında neler yaşayacak bu sorunun yanıtlarından bahsedeceğim. İnşallah güzel haberler vermek istiyorum sizlere. Eğer kanalımıza aboneyseniz zaten bu video ile ilgili bir bildirim aldınız. Eğer abone değilseniz şu an itibariyle abone olun ve sonrasında sağ üst tarafta yer alan mobil arkadaşlarımız için söylüyorum. 3 tane üst üste nokta göreceksiniz. Oradan ayarları tıklayıp sonrasında bildirimleri almayı açık hale getirin ki yapacağım video paylaşımlarından haberdar olabilin. Çok güzel takipçilerimiz var. Bazı arkadaşlarımız da hiç paylaşım yapılmadığını söylüyorlar. Halbuki günde en az 3 tane paylaşımımız var yani. Dolayısıyla onların bildirimleri kapalı. Bunu da belirtmek istedim. Bildirimlerin aktif olması gerekiyor. Şimdi Akrep burcu 17-23 Temmuz 2023 haftasında neler yaşayacaksınız sevgili akrepler? Çocuğunuz ya da torununuz varsa onunla ilgili çeşitli olaylar yaşayabileceğiniz bir haftadasınız. Hamilelik ya da bir bebeğin doğumu ile ilgili alacağınız haberlere memnun olabilirmişsiniz sevgili akrepler. Ailevi nedenlerle seyahat etmek için uygun bir hafta geçireceksiniz. Bu durumu ailenize ait olan ve başka bir yerde bulunan bir mülkle ilgilenmek için kullanabilirsiniz. Yani diyelim ki farklı bir şehirde ailenize ait bir ev var. Onunla ilgili bir onarım ya da işte satış işlemi ya da belki kiracınızla görüşmeniz gerekiyor. Seyahat için uygun bir hafta olacağı için bu durumu kullanabilir ve oraya gidebilirsiniz. O işinizi halledebilirsiniz. Yarın da malum pardon <laughs> yarınla ilgisi yok. Devam edelim arkadaşlar. Günlük yaşamınızda bir kişinin varlığından rahatsız olacakmışsınız ve bu kişi muhtemelen uzakta duramayacağınız biri olacak. Yani belki patronunuz, belki müşteriniz, belki ailenizden biri. Varlığından rahatsızsınız ama herhangi bir şey de yapamayacaksınız. Kötü bir durum. Allah yardımcınız olsun. Olabildiğince aranızı iyi tutmaya çalışın bari. Sürekli gerginlikle geçmez çünkü. Tanıdığınız birinin sağlık sorunları ile ilgili endişeleneceğiniz bilgiler elde edebilirsiniz. Yaşam tarzı ya da dünya görüşünüzü bir şekilde değiştirecek ilginç toplantılar ve sohbetlere dahil olabilirmişsiniz. Arkadaşlar, birisi size bir şey söylediğinde hemen etkilenmeyin. Akrep burçları, özellikle size söylüyorum, balıklama atlamayın. Bir arkadaşınız size bir şey mi anlattı? Ya da işte birisi bir başkasından duyduğunu mu anlattı? İnsanlar genel olarak onu mu düşünüyorlar da sizinle paylaştılar? Bunlarla ilgili Hemen duydunuz diye yaşam tarzınızı ya da işte olaylara bakış açınızı falan değiştirmeyin. Akıl süzgeci denilen bir şey var biliyorsunuz. Oradan bir geçirin size mantıklı geliyorsa. Çünkü bu aralar insanların farklı farklı düşünceleri var. Ve Akrep burcu bazen böyle hemen inanabiliyor. Hemen ya onu da deneyeyim falan moduna girebiliyorsunuz. Dolayısıyla yapmayın arkadaşlar. 17-23 Temmuz 2023 haftasında bazı sıkıntıları para ile çözmek durumunda kalabilirsiniz. Geleceğiniz için zamanınızı hayallerle ya da tembellik yaparak boşa harcamamalısınız. Katılacağınız etkinliklerde aktif olmazsanız hiçbir şey elde edemezsiniz. Sevgili Akrep burçları, bir saniyenizi rica ediyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Aktif olmazsanız hiçbir şey elde edemezsiniz demiştik katılacağınız etkinliklerde. Birisi size çok kötü bir yalan söylemeyi deneyeceği için dikkatli olmalısınız. Herkese inanmayın. Biraz önce söylediğim şeye benziyor bu da. Akrep burcu erkeği ortak profesyonel ya da ticari çıkarlarınızın bulunduğu kişilerle önemli ilişkiler kurabilir. Onlarla toplantılar ve konuşmalar yapabilirsiniz. Ailenizdeki insanları rahatsız eden ruh hali ve sorunlara karşı dikkatli olmalısınız. Hani ruh haliniz değişir, bu durum ailenizdeki insanları rahatsız eder, bu konuda dikkatli olmalısınız. Bu arada bir tane kitap okumaya başladım. Yani <laughs> kitap bitsin belki bahsederim. 2 gündür okuyorum çünkü ama yani aile ve özellikle o ailede yaşayan bir çocuk varsa o çocuğun geleceği çok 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 etkileniyor yaşadığı şeylerden. Dolayısıyla akrep burçları, ruh haliniz ne olursa olsun akrep burcu erkekleri ailenizi etkilemesine izin vermeyin. Onlara yansıtmayın çok fazla. İçinize de atmayın ama böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Akrep burcu kadını, geleceğinizi etkileyecek ciddi bir durum ya da sohbete dahil olabilirsiniz. Geleceğiniz için önemli kararların alınıp tartışılabileceği bir haftadasınız. Akrep burcu kadınları, siz de kendi geleceğinizle ilgili kararları lütfen kendiniz alın ama biraz önce de belirtmiş olduğum gibi balıklama atlamadan insanlar neden sizin geleceğinizle ilgili aldığınız kararları tartışsınlar. Kendiniz hayatınızı yönetebilme durumundaysanız eğer insanlara izin vermeyin. Her şeyi ince eleyip sık dokuyun. Özellikle uyarıyorum sizi 17-23 Temmuz 2023 haftası için. Dediğim gibi kanalımıza abone olursanız bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında da bildirim alabilirsiniz. Haftanız güzel geçsin. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın sevgili Akrep Burçları. Görüşmek üzere.